Hepinize merhaba arkadaşlar, ben PBY Kaptan, kaptanınız konuşuyor efendim. Bugün sizlerle neredeyse Diamond Elo Plat 1 47 LP'den sesleniyoruz efendim. Bugün Jungle'da Graves'a Konyak oynuyoruz. Bakalım nasıl bir maç bizi bekliyor. Bugün Don Emilio Gaviro Pablo Escobar'la girdik. Zor bir maç olacak.
Yes.
1.4 milyon K Caitlyn, 850K Kayn var karşıda. Hiç hoş olmayacak bir maç bizi bekliyor. Bakalım bu Kaptan Ko neler yapacak bunun üstünde. Kaptan Ko. Şunları bir alalım.
Kaptan yapar, yapar yine sporunu ya, ben güveniyorum, biliyorum.
Shotgun'ımın tadı falan öyle.
Tahminen güzel bir info geldi.
Red'in gitmiş olabilir. Hı hı.
Evet.
Vardın var mı? Boş olduğunda bir ward atsan, ben de boşa yürümesem.
Tamam. Güzel tactical, beğendim.
Bakayım bir.
Hemen
Boşsun, git. Bu arada da ben hemen kurtları şık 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 alayım.
gitmemiş.
Gitmediyse Gandesler. Bu arada videoyu beğendik mi arkadaşlar? Bir görelim bunu ya like sayısında. Tabi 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 tabi. Bu arada biz şeye artık şu cevheri de bir harcayayım ben. Yorumlara bir daha bir göz gezdiririm. Ulan ben bu videoyu attığımda gerçi belki de almış da olabilirim. Evet. Şimdi bizim bot lane ilk kanaldı yalnız. 1.4 milyon. Caitlyn yoksa boşa mıydı?
Çocuk midde.
Ne yapıyor orada ya?
Gank denemesi.
Bir orman dönseymiş önce.
Ama şurada fight çıkabilir size de.
Şş, bir şey değil mi? Bot çok gergin.
Şu
Bizim bot çok gergin. Duble külü desüne. Şat. Ya oğlum ben bu fışkiye skinini çok seviyorum ya. Fışkiye atıyorum böyle fış fış fış.
adam gelsin 1.2 milyon şey kassın, Caitlyn kassın. Botta double kill versin.
İkisini de o vermedi yalnız ama. By the way. Ben buna direkt çarp atacağım çünkü buraya seri oynamam gerek. Ya bu arada Kayn'ın early'si bizi çok zorlamaz ha. Yok mu şuna bir baskın atmam? Önce ben bunu bir alayım da. Ben gelemem oraya ya. Yetişebilsem gelirim de. Yeterli. O korku buna 3 yıl yeter. Thank you, thank you. Hemen bir T'ye yazalım Kemal'a.
Evet.
İşe yaradığını anlasın adam. Şşt, ne yapıyorsun lan? Puh. Aa, Q'm yokmuş. Al. Puh. Aa, 92 vurdum. Hadi hayırlı olsun.
İyi bari.
Bu arada bana doğru yanaşıyor bu çocuk.
Ben fark ettim onu. O benim hiç hoşuma gitmedi. Ha, iyi bari.
Dön lane'ine, canımızı sıkma bizim. Bu yampiriyi de hemen ceplemem lazım bu arada.
Ben buradayım. Aldın mı? Güzel, tamam.
Aldım.
Çık.
Nice. Orada free kill vardı aslında da.
Ama şurada fight dönecek. Fight dönecek.
Bu bir. Bu iki olur.
Şuna da çok
Yes, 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 yes. Doktor Şirin.
A
Şöyle bir arayıcı basalım kızlar.
Al, kalkan bastı.
Tak. Tak. Vur ona. Ben şuraya gidiyorum. Harika bir başlangıç. Aa, gidemiyorum.
A
10 saniyesi varmış. Ne yapsak o arada ya?
Ben base atıyorum.
Bir şey değil mi? Atma.
Niye?
Alalım.
Alalım o zaman. Potum var, onu kullanayım abi. Dur bana vursun. Ben base atacağım ya zaten.
Ya ben de atardım da çok önemli değil kimin attığı.
Tamam ben atayım.
Sen arada sırada uğra bana. Güzel başladık. Böyle temiz kille başlamak bu oyunda gerçekten güzel oluyor, biliyor musun?
Ejder. Güzel güzel.
Oyun takibi, enerji, devrim, sinerjik, şık şık, kaymak. Böyle çarpımızı da çakalım. Yolumuza bakalım. Şimdi gideyim bir grom keseyim, bir kurt keseyim. Bir de üstüne raptor keseyim. Öküz gibi öne geçeyim. Aslında var ya, item param varken base atmam şu an daha mantıklı olabilir ya. Daha hızlı dönerim ormanı çünkü. Böyle yavaş döneceğim. Evet evet. Bu kaptanın kafası yine çalışıyor ya. Yapıyoruz bu sporu be.
Şu SS.
Tak. I'm out. Şimdi Catling burada. Bir anda Catling'e yok ya. Bir baskın atayım dedim de adama da oyunu sildirmeyelim durduk yere ya. Şuradan kayarım fışkiye gibi. Adam sörf yapar gibi kayıyor çar ya. Adeta bir harika. Sakatın kollarını görüyor musunuz?
Onu görmemek mümkün mü?
Sen niye şimdi minicik çocuğa böyle bir şey dedin? Bizim sakat çocuk geceleri ağlıyor bunun için, biliyor musun?
Cımıcık sakat ya. Ha, pardon o zaman bir daha söyleme.
Evet arkadaşlar, sakatı kiraladım 1-2 haftalığına babasından. O geldi. Oktay'ın yokluğunda. Ormanıma giriş. Oşt. Oşt lan.
Bir hakla.
O benimle fightlayamaz bu arada ya. Canını alır çıkarıveririm onu.
Şu kontrol totemi bırak lan.
Bunu da çarpalım. Bağ mı dedin?
Şuna dedim. Kontrol totemimi kesti.
Geldim. Ulan bıraksanıza lan çocuğun kontrol totemini. He? Ulan pushlayın lan lane'i. Aldın değil mi o arabayı?
Aldım aldım tabii ki de.
Bak.
Ben kaçırır mıyım ya?
Ward atılmış. Şurada bu arada şey kesiyor.
Benim ultim
Davuk. Yok mu lan davuğun? Oğlum nereye gittin lan? Neyse ben onu ararım. Sen dagıl yiyen. Aa, red. Şu an çok gelmene gerek yok. Aa, Kayn geliyor şu an.
yakınım. Bu tarafa doğru, sağa doğru aynen.
Hızlandır. Beni hızlandırsan.
Hızlandıramadım çünkü şeyimden çıktın, range'imden.
Onu ben o zaman şu ay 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 ay.
Hayır.
Ay bu da atlayamadı. Ay! Ay benim gözlerim ay. Ay benim gözlerim görmese. Tövbe ya Rabbim ya Resulallah. Tövbe tövbe ya Rabbim. Allah. Tövbe.
Ay bunlar hepsi hesaplıydı. Arkadaşlar gülsün diye. Yani sen kaptan. Bunları bilmen lazım. Bunları ben mi söyleyeyim ya?
Şey mi diyorsun bunlar? Fake.
Aynen fake atıyorum. Gülsünler diye.
O zaman güldür güldür.
Bu arada şurada bir tane kontrol tutan var. Bak o parayı da sana bıraktım. Bu elimi de unut.
Aynen öyledir. 4 vuruş. 2 şarjör değiştireceğim bunun için. Oğlum Graves'da ward kesmek <laughs> bir ölüm ya. Selamun aleyküm yampiri. Get la öteye. Get la. Köşeye get lan. Get la köşeye. Şş, kıprama. Öleceksin. Şimdi Ninja tabi aslında işimizi görebilir ama bu kadar fatken bir savaşçı çizmesi neden olmasın ki? Gandesterayo. Şimdi güzel bir rüzgar aldık arkamıza. Jungle olarak hayvan gibi güçlüyüm. ADC'miz pata pata pata. Zaga zaga.
Midimizse
Midimiz de tam bir support. Güzel.
evet. Ama en azından level farkı attım adama bak.
Allah razı olsun.
Fizz oynayamıyorlar ya. Ona yapacak bir şey yok.
Ben biraz level farkını açmak için azıcık orman dönmem lazım.
Maalesef.
Şu an itemlerimi de biraz aldığım için fış fış diye kayıyorum ormanda. Fış fış. Ejderha ne zaman çıkıyor? Az kalmış aslında ya. Seri. Orada büyük hır var yalnız.
Kaçar mısın oradan? Uf çok güzel kaçtı.
Top at oraya. Bir görüş alalım. Oğlum top atsana. Lan armut.
Bu ne abi?
Lan bıraksana lan benim.
Kovaladım bunu.
Oo.
O.
Ben öldüm mü yoksa?
Sana kalkan verdim.
Kör ettim onu, göremedi beni. <laughs> 2 saat yalın ayak geziyor bir de. <laughs> Ölseydim biraz canım sıkılırdı bu arada.
Bir daha gülersen.
Ne güzel kayıyorum fış fış ya.
Bu Orianna neymiş ya böyle? Rica ederim. Ne demek?
Harbi ha, fark ettiyseniz balık oynamıyor çocuk.
Evet.
Evet.
Artık farklı şampiyonlar.
Şampiyon havuzunda biraz genişliyor.
Şampiyon havuz
Ben de o havuza dalıyorum. Graves hani havuz partisi. Lan yapıyorsun ya.
yap.
Yapıyorsun kaptan.
Fark ettim, fark ettim. Güzel.
Eyvallah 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 arkadaşlar. Ben bunu şu an almam yalnız. Çünkü bot lane'im burada değil. Arkadaşlar bir elbedebilir miyiz?
Ben buradayım ama.
Oğlum bak burası çok... La şşş. Pro oyuncu. XX. Şimdi almıyormuş gibi yaptım ben. Bir anda kandırıp geri dönüyorum şimdi. Gel, gel bakayım.
Ben de yardım edebilirim.
Arkadaşlar şunu bir alabilir miyiz? Beni burada sıkıştırıp öldürebilirler çünkü.
Tamam. Bak sen ölme, ben geliyorum. Ölme. Bak kalkan da ver.
Hop.
O ejderi
Aa, kile bak, kile bak, kile bak, kile bak etkisi. Geldin mi? Niye gelmiyorsun? Ben bunu kesemeyebilirim tek.
Bana aldım.
Ultim yok şu an.
Yemiş yedim. Geldim. Bak şu anda kandırabilirsin onu.
Kayayım mı üstüne doğru?
Flash attı. Ay, flash diyorum. E attı.
Ama ben ölüyorum.
Hayır.
Kaçıyoruz. Arkadan çocuk yardıma gelmiş. Çocuk adam.
Ama ben kalkan vereceğim.
Şöyle uzaktan izliyorum. Gitmiyoruz.
Of. Çok güzel.
Görüyorsun değil mi baiting'i? Baiting.
İşte. Buna mid farkı derim.
Ben dedim ama o Caitlyn'i ben tek başıma kesme ihtimalim zayıftı. Çünkü hem minyon üstünlüğü var hem riske atmaya gerek yok şimdi yeğenim.
Keşke ben de kill alaydım ama ya. Neyse.
Oğlum ben de kill almadım. Ağlıyor muyum ben?
Ya kaptan 3 tane killim var yani. Gel bir de beni al.
E kardeşim bu emek ama. Sen emek vereceksin, alacaksın.
6 asistim var. Support'tan fazla yok. Bir tane fazlaymış.
Onu da başaramadın. Bu yalanı da atamadın.
<laughs> Onu da var. <laughs>
Hop bir tane pempiş. Şimdi gelelim itemimizin faydalarına. Bu aralar ölümsüz kalkan yay fazla çıkılıyor Graves'a. Gale Force veya diğer itemi neydi bunun? Ne çıkıyorlardı lan ondan önce? <coughs> Kararma mı çıkıyorlardı? Yo.
Kararma aynen kararma. Kararma diye hatırlıyorum ben.
Hayır ya. Neyse.
Ya her neyse.
Bu aralar bu moda oldu arkadaşlar.
<laughs>
Kore serverında ben çok oynuyorum. Siz bilmezsiniz tabi. Videosunu çekmem de yasal değil. O yüzden haber veremem. Escobar.
Öyle.
Geberme.
Ultisini dodge'ladım. Karakteri yine de vuruyor. Beğendim. Fizz işte.
Fizz ama kaybeden tarafta. Hep mi loser'ı ya bu Fizz'ler? <laughs>
Yani niye bağlama şimdi öyle dedim peki?
Bağlama mı?
Balığıma dedim.
Balığını yerler abi.
<laughs>
Selamünaleyküm, burada birileri var mı?
Yok ama birazdan damlayacaklar oraya.
Blue'su çıkıyor. O çıkıncaya kadar şu zıppırı alalım biz.
Ben... Peki bana var mı o?
Piu. Wait a minute. Easy chair. Pra pa pa pa. Easy chair. Şık şık. And a 20. Onu bir bırakacağım mı? Sen mi alacaksın? Ben anlamadım bu işi yani. Neyse.
Bunu ben alabilir miyim?
Bilmem, alabilir misin?
Alabilirsem çok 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 temiz olur.
Al hadi bakalım. <laughs> Alsana oğlum. Bırakın lan yampiriyi.
Bu kadar da olmaz ya. O kadar da olmaz.
Arkadaşlar bir el edersek ya.
Neyse bari öl de ben alayım madem. Mavi.
Bu down. Niye zorluyorsunuz ki burayı inatla?
Çünkü o bir TR serverı. Bas bakayım bari.
O ne lan paluk? Ha bu paluk mudur? Hamsi midir bu nedir ya?
Abi bu adam balığı görünce bir şive gidiyor ya.
Vallahi bir sinirlendi Leon'a da.
Ben fark ettim onu. Şu kule
Şu ne yapıyorsun lan? Ananı avradını. Kolum yok. Oy. Kule niye bana dönüp duruyorsun her seferinde? Her müsait pozisyonda bana vurası geliyor kulenin de.
bu sefer bana vurdu. <laughs> Bak yine sana vurdu. Şuna bassın da ayıp olmasın bari ya.
Seviyor ya bu sporu yapmayı. Her boş zamanında bana vuruyor. O ulti de güzel kaçtı bu arada. Ben şuraya gidiyorum arkadaşlar. Siz alırsınız. Hiç umurum bile değil. Hadi bıy. Kalk lan. Öyle artist artist bağırma bak ejder.
Ben ya buradan
Tenhada. Sık lan. Sık. Çok sinirli sıkıyorum.
bu ne lan?
Arkadaşlar çocuğu süsüyle.
Flash aldım Fizz'den. Support'tan fazla asistim var. Bu ne ya?
Adama bastılar arkadaşlar.
Bir kill almadan bitirmek istemiyorum oyunu ya.
<laughs> Sen doğunca Blue'yu alır mısın yoksa ben alayım mı?
Bir kill alayım. Alırım alırım alırım.
Alır mısın? Tamam. Bırakayım o zaman.
Alırım.
Tamam. Bunlar hep sana şey biliyor musun? Hayatın için öngörüler. Seni böyle heveslendiriyorum, kursağında bırakıyorum sonra. Ama seni eğitiyorum.
Oyuna kendin girersin.
Ne?
Ben gitmiyorum.
Ne dedin?
Gelmiyorum.
Ben duyamadım da.
Gelmiyorum.
Hı?
Gelmiyorum daha.
Niye gelmiyorsun?
Mavimi aldı.
Senin adamın almadı mı ses kaydını? Senin mi lan o?
Yani
Jungle benim oğlum. Burada orman kuralları var bak. Sen duydun mu hiç orman kanunlarını?
hayır.
Duyacaksın kardeşim. Robot olmuşsun ama insan olamamışsın. <laughs> Robot olmayı başarmışsın ama insan olmayı başaramamışsın Escobar. Ey, ey.
Robotlara da saygı yok ya.
O ne oluyor çocuğa? Ben bunu izlemiştim, dur. Geliyorum geliyorum. Dayan emminin. Bıraksanıza lan adamı. Bıraksanıza oğlum adamı. İçine girdi bir de dayı.
E oldu o zaman biz oyunu bitiriyoruz.
Arkadaşlar siz bitiriyorsunuz da benim canımı alıyorlardı ya. Çocuk gergin buradan kayacak. Arkadaşlar oyun bitiyor.
Base attırma ya.
Bozayım da seni. <laughs>
Aa.
Bir daha beni kovalama, tamam mı? <laughs> Biraz fazla mı zorladınız o motoru?
Biraz. Koş bakayım. Kaç. Oh, yine kill alamadık ya.
Aha beleş red. Doğu bakalım, doğu hadi. Doğuncaya kadar şu bottaki beleşi alayım ben.
Adamın mavisi çıkıyor. 15 saniye. Adamın mavisi çıkıyor.
Yedim o. Tamam flash. Hey Machine Aydın'dan Just FF geldi. Lan senin adın Aydın bir kere.
Mavi çıktı. İlk mavim.
Ya biliyoruz oğlum, gelsem gelirdim de.
Oh. İlk mavi. Geliyorum kaptan. Geliyorum kaptan.
Niye?
Sen bir arkaya doğru git bakayım.
Allah suratına vururum şapala ha.
Ben alaydım onu keşke.
Oğlum bu çocuğu niye hep 8 kişi kovalıyor ya? Ne oluyor lan? Aa, niye beni sektirdin? Oğlum beni zıplatıp duruyor bunlar.
Boş değil yalnız bu arada.
Harbiden asist, support'tan fazla asistim var ha. Bu sefer. <chuckles>
Sen support musun yeğenim?
Evet. Leona mid.
Lan nereye gidiyorsun? Adam duvarın içine girdi usta. Oğlum çocuk ne yapıyor ya? Ölümüne bitirmeye çalışıyor da abi satarsın bak orada ha. Alın bunlar da gram da. Oğlum giriyorlar lan.
Oo ne vuruyor ne vuruyor. Oh.
Tamam da burası 8-10 kişi var.
Oh. Ee, <chuckles>
Oğlum vuraydın bir tane.
Bitti oyun.
Bu ne lan? Oğlum ben ekmek yemedim bu işte. Oğlum çıksana lan. Ya sıçarım böyle iş, ben gidiyorum. Bitiriyorum ben de ha. Heh, bitiriyorum. Al.
Dur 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 dur. Bir kill alayım ondan sonra bitirelim.
Heh, al bitiriyorum. Hadi gel. Geliyor mu gelmiyor mu? Bak bitiriyorum ha. Bak bitiririm ha.
Oğlum gelin bir kill bana salın. Oh. Bu sinirlenmiş bu sinirlenmiş. Bu renkten kızgın.
Bu inek de biraz kızgın gibi. Kızgın güllerin üstüne düşmüş dolunay olduğu söyleniyor.
Bak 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 bak.
Doktor Şirin çok önde yürüyorsunuz.
Doktor Şirin.
Puh!
Kandırıyorum bak kandırıyorum.
<laughs>
Kandırdım kandırdım.
Doktor Şirin'in cezası kesilmeli. Ulan bu ne, balık yemişim ben. Arkadaşlar range'ime girmiyor. La öyle sana kayıyor.
Hayır be bariyer basamadım.
Ben kaçar. Hiç ölmedim. Bozamayacağım skorumu falan.
Oha! Chat'ten Lucian'ın altına baksana.
Kaç. Aa, bu ne lan?
Oğlum seni salmayacak ya öyle kolay kolay. <chuckles>
Böyle kolay kolay ölmem yani.
Kite Mechanician kaptan. Kite Mechanician. Of. Kite Mechanician.
Yani sen de bizi sepet sandın yani Renekton.
Kite Mechanician.
Olmuyor güzel kardeşim. <laughs> Köpek ölüşü. Bu benim lafım yalnız. Kaç paraymış? 10K mı? Ben anladım abi. Güle güle <laughs> kullan abi. Challenge yapıyorsun herhalde. Ne yapalım? Ebediye doğru yürüye koyalım bari.
Bak Kayn ne demiş? Top ve bot farkı diyor. Mid farkı da var.
Onu çalmaya çalıştın, nane yedi. <laughs>
Bırak hadi bırak hadi.
Hadi. Ağzına sıçtım seni. Ulan ağzına sıçtım seni ya. Ulti attı. Hile.
Ya kalkan atarken öyle demiyorsun ama. Kalkan atıyorum sana ya. Bu mana.
Oğlum kardeşim ben de bu yani çara emek veriyorum.
Bunlar hep mana işte.
Yalnız orada çok sert bir olay dönüyor ya. Ben hemen buradan bir kuşu imtor açıp gelir miyim acaba?
Ne oluyor orada? Oh.
Hı hı. Geliyorum ben de. Hı hı. Koşuyorum koşuyorum.
Fış diye kaydım. Evet arkadaşlar.
Ben de geldim bir anda.
Burayı alıp kaçmamız lazım bu arada. Hatta alamayacağız bu gidişle.
Alırız.
Kaç. FBI peşimizde, kaç.
Kaç.
Kaç, canımızı alacaklar, kaç.
Kendimi hızlandırıyorum, seni hızlandırıyorum işte. Bak nasıl bir mid laner'ım ya.
Boşuna mı aldın o Blue'yu? İşe yara.
Onu da ben alayım mı?
Gel gel bunu da al. Gel.
Hayır, bu sefer çarpım var.
<clears throat>
<chuckles> Ben şu topu pushlayayım bari.
Sen o tanrıçayı ne zaman bitireceksin? Oğlum niye aldın lan?
Seni cezalandırdım bu sefer. Sen beni burada kandırdın.
Çok umurumda değil de. Kardeşim ben seni kandırdım zaten.
Kandırdın ama.
Ben senin duygularınla oynamışım bu saatte sonra umurum bile değil. <laughs> Ben doymuşum zaten.
Duygularım. <chuckles>
Gerek.
Aa, yanlış kişiye kalkan verdim.
Fış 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 kaya kaya bak geziyorum etrafta. Fış fış, hadi al bunu da yürü.
Ha, kalkan. Bir yerden pushing yapabilir miyiz artık? Pushing.
Şunu alabiliriz aslında ya. Ay.
Oh.
Şöyle bir görüş alayım ben size.
Gerginler gerginler. Çok gerginler.
Işıklar söndü.
Kamelyonu bekleseydik.
Beni rahat bırak. Aha. Oğlum Login öldü.
Ben de öldüm.
Ben flashlayayım da. Bu ne ultisi abi?
O değil de satmaya başladık ya.
Korkayım mı ben bunu? Oğlum gerek yoktu oradan girmeye de.
Ya Lucian çok önden gidiyor. Hani çok fed ya. Kendisine çok güveniyor da. Aldınız mı orayı?
Abi ölmedi.
Bir anda can aldı. Uf.
Ama çok CC var. Arkadaşlar hiç hoş değil. Öldüm ya. Hiç ölmemiştim. Çok CC vardı ya. Hacı. Emminin. Tahsiller çekebiliriz aslında, bir şeyleri tahsil etmek şart gibi. Biraz maç zora girmişti. Korkuyorduk. Acaba kaybedebilir miydik? Tirim tirim titriyorduk. Bir de orada Renekton düşseydi aslında iyi olurdu ya.
Az sonra.
Benim aslında ulan ağır yara da almam lazım. Ben niye almadım ağır yara? Buradan şu itemle bir şey bulabiliyoruz mu? Yes, yes, yes. Evet, evet, evet. Tamam. Böyle. Bu şov böyle. Normalde bu itemi çıkıyorlar zaten ya. Ben unuttum bunu çıkmayı. Üçüncü item falan fani hatıratını bitiriyorlar direkt Graves'ta. Yeni build'inde. Ölümsüz kalkan ya, kana susamış fani hatırat ebedi yapıyorlar.
Güzel bir pusu.
Ya da ebedi son item yapıyorlar.
Kandıracağız.
Oğlum siz ne yapıyorsunuz lan?
Kandıracağız adamları. Ah. Leona koş koçum.
Öldü o zaten. Niye ulti atıyorsun oğlum?
Direkt ölsün o.
Gerek yok.
Direkt ölsün, direkt ölsün.
Lan zaten tepki veremez bu oraya.
Tamam, direkt ölsün de adam. Çünkü artık zaman. Oh.
Abo. Abo diyen.
Allah. Çok güzel.
Vallahi ben çocuğu sevlemeye oynadım biraz da.
Fizz.
Kun. Öl lan. Ana. Kill alamadan bitirdin ya oyunu bir de. <laughs>
Harbiden ya.
Oğlum bir şey diyeceğim. Şey almış değil mi? AD'den hasar yememe. Şş, atarım ha fışkiyeyi. Bak base'e girdim adamla. Hiç korkum yok. Ne ne. Ne ne. Uuu nu na na. Keyifli keyifli. Muhabbeti hoş bir maçtı. Güzel bir maçtı. Ben bir kere ölmem biraz canımı sıktı aslında. Graves'in yeni itemlerini denedik biraz da. Fena değil. Fena değil. Graves jungle'lar genelde devamlı hasar oynar arkadaşlar. Yani sürekli hasar vurmaya, yaşamaya oynadık. Ve iyi de oynadığımızı düşünüyorum. Ben bakayım bir. 24K hasar. Mid lane'imiz gördüğünüz gibi 16K. Zaten Leon'a da 10K vurdu. Camel'dan da fazla vurmuşuz. Biraz da dediğim gibi devamlı hasar atıp kite'lamak üzere Graves build'ini gösterdik bugün sizlere. Umarım eğlenip beğenmişsinizdir. Daha sonraki videolarda yine görüşmek dileğiyle. Ben şöyle rünümü de açayım. Tekrardan öpüyorum. Hoşçakalın kaptan. Out. Hadi bakalım. Hadi lan gittim ana.
Skin the color of bark. Clothes smelling like trees, digging my earth, find my roots and weeds. My truth bleeds right back in the arm. No scar, but I left my mark. My friend got clean, then.